Ha, dur dur başlattım.
Hadi Dzeko ya. Dur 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 Dzeko. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Burada bu videoda orada bir şeye atıyoruz ve arkadaşlar ben Kerem'in videosuna geldim. Ben Ali, artık diğer videolarda da ben varım.
Evet, Ümit de var kameraman.
Selamun aleyküm, ben kameraman. Aylık maaşım 3000 dolar.
Tamam. Şimdi arkadaşlar oraya vurmaya çalışıyoruz. Hadi geçelim.
Hadi geçelim ya. Ali ilk önce at.
Ben atacağım.
Tamam sen at.
Salim abi buradan sana.
Beyler ben atacağım mı?
Ha, ben çık çık bana bak.
Kameraman nasıl çekiyorsun?
Salim abi bu senin için gelsin.
Arkadaşlar şu an çekiyor.
Gol! Salim abi. Salim abi.
Arkadaşlar şimdi ben çekeceğim ama ben biraz ayaksızım. O yüzden dışarı gidebilirim.
Kendini Szymanski sanıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya sen de çekiyorsun kameraman.
Ha hadi.
Direkt arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ikinci tura geçelim.
Ayaksız olduğumu söylemiştim bu arada arkadaşlar.
Şimdi ikinci turda
İkinci tur ne?
topu buraya çıkarmaya çalışıyoruz, tamam mı?
Evet bak yerden ha.
Ama yerden gelecek. Ha.
İlk ben çekeyim.
Kerem, Kerem bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, ilk sen çek, ben başlayayım.
Arkadaşlarımız bir videoda 100.000 abone atmış. Bir daha 100.000 abone bekleriz.
Arkadaşlar bak benim için arkadaşlar ben yeni geldim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Benim YouTube kanalım var Ali VVVS. Ona da abone olabilirsiniz değil mi Kerem?
Arkadaşlar benim kuzenimin kanalı var Ardika diye bir abone. Şaka.
Hadi başlayalım. Hadi ikinci tura geçelim.
Maça geçelim.
Hadi çık.
Arkadaşlar atıyorum.
At. Atamadı.
Kırdın kırdın.
Arkadaşlar olmadı ver.
Ali Twister nasıl?
Güzel. Arkadaşlar güzel. Yeni eklendi. Siz de yemeyi unutmayın. Yazar geldi arkadaşlar. Dzeko. Atıyorum.
Hı?
Sen de abi bu senin.
Arkadaşlar Ali vurdu. Kırdı kırdı arkadaşlar sakın.
Arkadaşlar özür dilerim. Kırdım. 2 ve 3.
Arkadaşlar buradan biz çıkalım bence.
Ha gelin.
Çünkü Ali camı kırdı arkadaşlar.
Dzeko gel, Dzeko versene. Arkadaşlar şimdi ikisi yarışıyor. Şimdi Dzeko hadi dördüncü tura geçelim mi?
Ne? Üçüncü.
Üçüncü tura geçelim mi?
Evet geçelim.
Geçelim. Hadi.
Üçüncü ben camı mı kıracağız?
Üçüncü tur bilme challenge.
Bilmez.
Aklımdan bir şey tutacağım ve onu bilmeye çalışacaksınız, tamam mı?
Tamam sayayım mı?
Ha, evet, tutuyorum.
Ya ne futbolla ilgili olsun?
Futbolla ilgili bir şey yapıyoruz.
Tamam eskilerden sonra.
Ben tamam, bakın. Hadi yanından git. Çekiyorum arkadaşlar. Bekle. Dzeko gel Dzeko. Dzeko da benim topumdu.
Ya oğlum
Tamam. 7 numara Suriye Arabistan'da oynuyor.
Ronaldo.
Aferin sana. 10 numara 7 numara Süper Lig'de oynuyor.
Evet. Ferdi Kadıoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
Yok yok. Kerem bildim. 7 numara 7 numara İspanya Ligi'nde oynuyor.
Kim? Ronaldo.
Hayır.
Vinicius Junior.
Doğru. Şimdi Dzeko 2-0 önde. 1-1.
Ha 2-1.
2-1 Dzeko önde. 10 kere 5 kere İngiltere Ligi Kupası kazanmış. Bir kere İspanya Ligi Kupası kazanmış.
Phil Foden.
Teknik direktör.
Carlo Ancelotti.
Değil.
İsmail Kartal.
Ha dur. Şey vardı ya kanka şey. Manchester United'ın teknik direktörü ismini unuttum. Guardiola.
Değil.
Ya ismi
Hatta Fenerbahçe gelebilir.
ha, bulamadım.
Jorge Jesus.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Evet.
Jose Mourinho.
Ne? Ya.
Nasıl anlamadınız arkadaşlar?
Ali Fener'e gelir mi o ya?
Hadi hadi.
Hadi. Aa, hadi.
Git birazcık Dzeko.
Ne?
Şimdi bir tane daha soruyorum. Şu anda 2-1. Birazcık daha gidin.
Abi bu koptu Dubai. Ali ben top atıyorum.
Fransa Ligi'nde oynuyor. Paris Fransa Ligi'nde oynuyor. Ve Faslı.
Marquinhos. Hakimi.
3-1 oldu. 5'te bitiyor. Süper Lig'de. Gol kralı.
Icardi.
Değil.
Dzeko.
İkincilikte. Dzeko aferin. Kerem öyle kalmış arkadaşlar. Ve 4-1 4.
Arkadaşlar yine bu benim kanalım ama yine yenildim gördüğünüz gibi.
Hocam 4-1. Şimdi son. Bunu Kerem yenerse hala devam ediyor. Hadi Dzeko birazcık şey git.
Peki.
Arkadaşlar. Eskilerden soruyorum. Fenerbahçe'nin yıldızıydı.
Alex.
Alex!
Değil.
Roberto Carlos.
Değil.
Alex! Anelka!
Doğru.
Ya.
Alenka'ydı. 4-2.
Babam da bunu sorur. Nikola Anelka! Anelka! Anelka!
Kavga çıktı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Real Madrid'in genç yıldızı.
Arda Güler.
Arda Güler.
Bellingham.
Değil.
Kim?
Vinicius.
İsmail
Kurta, Kurta, Kurta.
Kurta geçme artık.
<laughs> Hadi hadi.
Kim?
Bak çok kolay. B ile başlıyor ismi.
Bellingham.
Hayır.
Kim?
Bilmiyor musunuz? Hadi Kerem sen bilirsin.
Beş. Beş.
Brahim.
Brahim.
Diaz.
What?
Allah Allah. Arkadaşlar ikisi de bilemedi. Hala durum 4-2 devam ediyor. Ama birazcık gitsenize. Hadi.
Ha, eskiden ne?
Çok üzücü bir isim. Onun ismini duyduğumuzda çok üzülüyoruz.
Ronaldo. Okan Buruk.
<laughs> Değil.
Cuk. Doğru mu? Evet. Hakim.
Eskilerden kalmış.
Fenerbahçe. Nerede?
Öldü. Şu anda öldü.
Pele.
Almanya'da.
Maradona.
Maradona.
Hı?
Maradona.
Kim?
Almanyalı.
Bilmiyorum.
Beckenbauer.
Aa.
Hatırlıyor musun? Hadi birazcık gidiyorum. İçime girecekler arkadaşlar. Kerem. Kerem error verdi arkadaşlar. Hadi git biraz. İşte bilemiyorlar arkadaşlar. Kolay bir soru. 7 numara. Amerika.
Mbappe.
Hayır hayır. Amerika Ligi'nde oynuyor. O da dur
El.
dur, oğlum birazcık gidin lan. Arkadaş Suriye Ligi'nde oynuyor.
Ronaldo.
Hmm.
Kim?
Kerem sende.
Erkan.
Kore.
Kore. <laughs> Onu Kore futbolu bıraktı.
Hadi.
Yok bulamadım.
Kerem hadi. Al Hilal. Sus sen bulamadın. Al Hilal'de oynuyor. 10 numara.
Neymar.
Ya sen sus. Ya oğlum ya tamam 9 numara sus. Biliyorsun sen. Hadi. Mit. Ya bilemedi ya 4-2 hala. Gelin.
Oğlum de kolay sor.
Birazcık gidin. Galatasaray'da oynuyor. Galatasaray'da hala.
Kaç numara?
Kaç numara?
Onu söylemem anlarsınız.
Icardi.
Hı?
Icardi.
Hı.
Torreira.
Hı.
Okan Buruk.
Hayır.
Mertens.
Hayır Kerem söylesin biraz.
Hadi.
Kerem Aktürkoğlu.
Yaklaştın, çok yaklaştın.
Ziyech. Zaha.
Kerem'de sıra. Hadi. Galatasaray'dan gitti. Çok üzüldük sağ bek.
Torreira.
Değil mi? Sacha Boey.
Doğru. Ve Dzeko kazandı. Ve Kerem çekiyor. Kerem. Kerem az 5'te sen 5'sin işte. Al Kerem. Sen çek şimdi. Ne yapalım?
Şimdi bir şey yapmayalım. Bence videoyu kapatalım.
Hayır. Gelin arkadaşlar son challenge.
Son sorun.
Dördüncü challenge.
Burada yarışsın.
Futbol. Ben size futbolcular sorayım, siz bilin.
Oraya geç.
Arkadaşlar ben aldım.
Hadi söyle.
Süper Lig'de oynuyor.
Dzeko.
Dzeko. Tadic.
Onun daha takımı söylemedim ve numarasını. Fenerbahçe'de oynuyor ama dur numarayı bir söyleyeyim.
Dzeko.
70 numara.
Evet.
İrfan Can Eğribayat.
Doğru. <laughs> Ümit
Dzeko öyle bir şey yok ya. Hocam söyleme sana bir tane daha söyle.
Tamam, yine Fenerbahçe'den söylüyorum ama bu yine bir kaleci.
Eyüp Koç.
Nereden bildi?
Doğru, 1-1. Hadi bir daha.
Şimdi
Hocam. Saydı.
İsmail oğlum, bitsin, üçte bitiyor zaten.
Süper Lig değil de birinci Lig'de oynuyor. Bir takım bu da şampiyon oldu. 2025'te Süper Lig'e geliyor.
Kerem.
Kim lan o?
Çok kolay oğlum ya. Gözümüz göz ne alaka?
Ne?
Göztepe.
Evet, nereden?
Ay, o Göztepe gelmez, Göztepe geldi zaten.
Yok yani 2025'te geliyor, oynayacak.
Eskiden oynuyordu zaten.
Tamam.
Allah. Bitsin.
Bitsin hadi bitsin.
Tamam arkadaşlar burada <laughs> videoyu kapatıyoruz.
Ver kameraman.
Lan.
Hadi ver kameraman.
Arkada ne kameraman al.
Kameraman hocam. Şimdi ben size sorular soracağım. Geç.
İlk önce ben başlıyorum.
Ali 1, Kerem 2. Şimdi Alman yok. Fransa Ligi'nde 7 numara.
Mbappe. İlk ben başlıyorum, ben başlıyorum.
Ali 1-0.
1-0 önde.
Ya şu sandalyeyi çekin ya.
3'te İlk önce ben söylüyorum.
Az geri gidin oğlum, çekemiyorum.
İlk önce ben söylüyorum ben. Hadi.
Real Madrid'in eski yıldızı Lan hayır.
Ronaldo.
Rovaşata çekti. 11 numara.
Bir. Modric. Hayır sıra bende. Bale.
Gareth Bale. Evet doğru.
Bale. 2-0. Son. Hadi.
Bekle dur.
Hadi.
Manchester United'ın yıldızı 7 numara.
Garnacho. Haaland. Garnacho.
Oğlum.
Garnacho 7 numara.
O 17 numara. 7 numara orta sahadan golü var.
Bruno Fernandes.
Eskiden.
Eski 7 Ronaldo.
Şey evet.
Doğru.
Aa, eski Ronaldo.
Eski Ronaldo.
Ha şimdi şey ben bir şey arkadaşlara bir yer göstereyim, gel Kerem.
Nereye gösteriyoruz?
Gel.
Nereye?
Bak gizli bir yer arkadaşlar.
Yola mı çıkıyoruz?
Hayır, yola mı? Yol değil. Tamam. Gel.
Şeyi çekelim, şeyi çekelim. Göstersene beni. Dzeko. Heh, arkadaşlar Dzeko beni göstermiyor da.
Göstermek zorunda değilim arkadaşlar.
Ne? Ne dedin?
Evet.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Telefon elinde.
<laughs> Arkadaşlar ben kaçıyorum. <laughs>